Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Salomon markasının X Ultra 04 modelini inceleyeceğim. Bu ayakkabının da birden fazla renk çeşitleri vardı. Ben bu kiremit rengini çok beğendiğim için bunu tercih ettim. Bu ayakkabı patika koşu ayakkabısı olarak geçmekte. Arazide kullanım için uygun. Ayaklarınızı istenmeyen darbelere karşı korumak için güçlendirilmiş burun bölgesi deforme olmaz tabanı uç kısımlara kadar uzanmıştır. Şöyle baktığınız zaman arkadaşlar gerçekten çok güzel tabana sahip ve burun kısmını da gerçekten darbelere karşı korumak için sert yapmışlar. Şöyle yan tarafına baktığınız zaman arka tarafta öyle hakeza darbelere karşı korumak için gerçekten çok sert yapmışlar. Şöyle dikiş detaylarına baktığınız zaman dikiş detayları, ayakkabıyı çok güzel tasarlamışlar. Patika koşusu uzmanlığından yararlanan bu ayakkabı daha hafif ve daha çeviktir. Böylece engebeli arazide çevik kalırsınız arkadaşlar. Ayakkabının ağırlığı da 370 gram bu arada. Gerçekten çok hafif. All-Terrain Contact Grip dış taban. Şöyle. Islak ve kaygan olduğunda bile araziyi kavrayarak özellikle inişlerinizde size daha fazla kontrol sağlar, konfor sağlar. Şu dişli yapılarına baktığınız zaman görürsünüz. Kauçuk dış tabanındaki özel dişler her türlü teknik arazi ve yüzeyde patikalarda maksimum yapışkanlık ve mükemmel kavrama çeki sağlar. Hareket kabiliyetinizi kısıtlamadan dengeyi optimize etmek için dış ayaktaki eklemleri hedef alırken daha yüksek kesim ekstra ayak bileğinizi destek sağlar arkadaşlar. Bu bilek kısmının yüksek olması da hoşuma gitti. Modele ve tarihe göre üretim yerleri değişmekte. Bu ayakkabının da şöyle göstereyim sizlere de. Mart 2024 yılında Kamboçya'da üretilmiş ayakkabı. Bu ayakkabının tabanı da şöyle size göstereyim. Şu şekilde tabanı var arkadaşlar. Ortholite taban nem ve bakteriyi en aza indirir. Bu Salomon bu tabanlıkları hoşuma gidiyor. Şu tarafta ayak için, disk kesimi için destek mevcut. Ayakkabının bağcıkları da bu şekilde. Normal bir ip. Eğer isterseniz bunu da quick lace'e çevirebilirsiniz. Quick lace olursa daha kullanışlı olur diye düşünüyorum.
Ayakkabının giyme çıkarma kolaylığı için arka tarafa tutamaç yapmaları güzel bir düşünce. Ayakkabı bot ama gerçekten çok hafif, ayağımda yokmuş gibi hissiyat verdi. Rahatlığı da çok iyi. Şöyle esneme paylarını da göstereyim. Ayakkabı GoreTex su geçirmez bir yapıya sahip. İsterseniz gelin bir de size su testine götüreyim. Evet arkadaşlar, şimdi de su testine gelmiş bulunmaktayız. Elimizde gördüğünüz gibi bir kuru bezimiz mevcut. Şu kuru bezimizi ayakkabının içine sokalım. Şimdi suyumuzu da açalım. Bakalım su testinden geçecek mi? İşte bezimiz burada. Ayakkabının kendisi de burada gerçekten. Gördüğünüz gibi bak, su tutmaz bir kumaşa sahip. Hiçbir şekilde alta ve üste geçmedi. Bezimiz kupkuru arkadaşlar.